Yayında Balıkesir'e bağlanacak. Bu sebeple salondaki yerlerinizi hızlı bir şekilde almanızı istirham ediyorum. Sayın muhtarlarım hoş geldiniz. Sayın muhtarlarım da yukarı. Misafirlerimiz, şu anda saat 10'u 5 geçiyor. 10'u 10 geçe çok anlamlı biliyorsunuz bizim için. 10'u 10 geçe programımıza
İnanın hiçbir ayrımcılık yapmadan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Partiler üstü çalışıyoruz. Türkiye'ye örnek bir çalışma şekliyle, planlamayla çalışıyoruz. Yakın Kart öncelikle ihtiyaç sahipleri için bir destek kartı işlevi görecek. Gencisi, genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle ihtiyaç sahibi insanlar bu karttan faydalanacaklar. Bu kartların banka kartlarında olduğu gibi raporlama, bakiye sorgulama, harcama sorgulama gibi işlemleri de rahatlıkla yapabilecek. Askere gidecek gençlerimize 5.000 lira destek hayırlı olsun. Emeklilerimize yılda 20.000 lira destek hayırlı olsun. Yine ihtiyaç sahibi ailelerimize belirlediğimiz ailelere de her ay 1.000 lira destek hayırlı olsun. 0-4 yaş arası çocuğu olan ihtiyaç sahibi belirlediğimiz ailelere her ay 1000 lira destek hayırlı olsun. Yeni doğan bebeği olanlara aylık 2000 lira desteğimiz hayırlı olsun.